Brush paletindeki hazır fırçalara yeni bir fırça kütüphanesi ekleyebilir ve bu fırçayla ilgili parametreleri düzenleyebilirsiniz. Bu işlem için Window menüsünden Brush seçeneğini tıklayın. Şimdi de Brush palet menüsünden Large List seçeneğini işaretleyin. Böylece hem fırça ucunun küçük resmi hem de fırça şeklinin adı görüntülenecektir. Ardından Brush palet menüsünden Wet Media Brush seçeneğini işaretleyin. Açılan küçük iletişim penceresinde Append seçeneğini işaretleyerek Wet Media Brush kütüphanesini Brush paletinde o anda listelenen sete ekleyin. Ardından Brush paletinde bulunan listeden Watercolor Light Opacity fırçasını seçin. Şimdi de listenin hemen altındaki Master Diameter bölümüne uygun değerleri girin. Araç seçenekleri çubuğunda Mod açılır menüsünden Normal seçeneğini işaretleyin ve Opacity değerini ayarlayın. Swatch paletinden bir renk seçin.